Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün FarmSkins'teyiz ve 800 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bu bakiye ile katlamaya çalışacağız ve arkadaşlar bir önceki videolar arasında işte 2 gün önce attığım bir videonun silah çekiliş sonucunu açıklamamıştık. Bu videoda onu da açıklayacağım. Onun öncesinde arkadaşlar açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda direkt FarmSkins'in sitesine ulaştığınızda, giriş yaptığınızda direkt 2 tane bedava kasa açabiliyorsunuz. Ekstradan promo kod kısmına geldiğinizde buraya promosyon kodu girin yerine CROXI yazmayı unutmayın. Bak büyük küçük büyük yazın. Deneyin bu şekilde. CROXI olur, küçük CROXI olur, CROXI olur. Bir deneyin. Zaten açıklama kısmındaki linke ulaştığınızda göreceksiniz. Kullan diyeceksiniz. Ondan sonra bedava bakiyenizi alacaksınız. Bakiye yüklerken de abi buradan ödeme yöntemini seçtiğinizde de buraya da gelip CROXI yazdığınızda kullan dediğinizde yüklediğiniz miktarın %10'u kadar bonus alacaksınız. Şimdiden hepinize bol şans. Bu video için de yorum atmayı unutmayın. Şimdi buraya geldik. Şu şekilde şu videoyu paylaşıyorum. Kopyala diyorum. Buraya geliyorum. Buraya gönderi yapıştırıyorum. Haydi bakalım 23 kişi arasından kazanana şimdiden hayırlı olsun. Salih Zabit 82 75 bana Instagram üzerinden ulaşsın. Eğer aranızda takip etmeyenler varsa Instagram'ımı takip etmeyi unutmasın. Çünkü güncel çekilişler, çekiliş sonuçları hepsi oradan açıklanıyor. Abi geldik şimdi buraya. Benim amacım ne biliyor musun? Direkt bu kasaları denemek. Bu kasaları hızlı hızlı deneyeceğiz. 7 dolar verdi. Dur şu şekilde hızlı modu bir kapatalım, bir görelim. Şimdi bu sitede neydi abi? Bu Drop Boost ne oluyordu? Sana ekstradan kasa açtırıyordu. Zaten illaki gelecek, illaki göreceğiz. Abi güzel site. Bu siteyi harbiden seviyorum. Zaten çok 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 eski sitelerden biri. Yani kaç yıllık site kim bilir. Güvenilir bir site. Bak günlük ödüller var. Bonus ödüller var. Günlük bonus kısmı var. Günlük kasa kısmı var. Bu şekilde siteye girin abi. Siteden faydalanın. Şimdi geri geldik. 5 dolarlık kasaya geldik. 5 dolarlıktan 5 tane 25 dolar etti. Haydi bakalım dön abi, dön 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 dön. Güzel bir şey, güzel bir bıçak, bok bıçak gelir oradan. Her neyse tamam. Kukri'ye de gitmedi. Bunlar toplamı 57 etti. Yine güzel güzel verdi bu arada. Harbiden güzel verdi yani. Şimdi bir sonraki kasaya geçiyorum. Hızlı bir şekilde deneyeceğim. Fazla oyalanmayacağım abi. Hızlı hızlı hızlı. Bu arada buraya yüklediğiniz bakiyelerin ben komisyonunu alıyorum. Aldığım komisyonlarla arkadaşlar sizlere daha fazla çekiliş yaparım. Yani tabii yüklemek isteyen yüklesin, yüklemek istemeyen yüklemesin, herhangi bir şey yok da yüklediğiniz bakiyeler sizlere çekiliş olarak geri dönecektir bu sitede. Birkaç siteyi zaten direkt öyle kullanıyorum. Çekilişler için kullanıyorum. Buradan Good Knife Doppler aldık. Good Knife Doppler lan çok az abi.
Bizi kurtaracak bir şey değil. Bir daha. Tam iki katını aldık. Yine güzel. Kötü değil. Bok atmıyorum da. Daha iyi olabilir. Bak daha iyisi olabilir. <clears throat> Şimdi bir sonraki kasaya geçiyorum. Bak hiç o kadar sağlam zarar etmedik. Bir şimdi biraz zarar ettik. Buradayız. 124 dolar. Hiç drop boost gelmedi hiç. Bakalım bir tane iki tane vururuz şimdi. Hyper Beast akar. Ama ucuzunu atarsa hiçbir şey akmaz. Ucuzunu attı. Şimdi biz daha bir tane bıçak çıkartabildik. Biraz daha bıçak çıkartalım. Biraz daha eldiven çıkartalım. Bir görelim. Piyasayı görelim. Ama yani hiç vurmuyor. Hiç vurmuyor. <laughs> Hiç gelmiyor. Haydi bakayım. Bir tur daha. Bir tur daha. Videomuz kaç dakika oldu abi? 4.10. 4.10 yalnız. Evet, Good Knife, Autotronic. Autotronic'in fiyatı toplamda 124 verdik. 138 alıyoruz. İşte bu pek tatmin etmiyor. Şöyle bir hızlı hızlı basalım. 133. Devam. 94. Ah bak drop boost'u verdi. Şimdi drop boost olduğunda tekrardan döndü. Bak kaç kasa oldu mesela bu sefer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kasa oldu. Normalde biz 5'li açıyorduk. Ekstradan 2 tane daha açtırıyor bu kasa bize. Şöyle bir tane de yavaş deniyorum. Ve videoyu burada kapatıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yorum atmayı unutmayın. Kazanan arkadaşa da hayırlı olsun. Kazanamayanlara da diğer çekilişlerde bol şans diliyorum. Takip etmiyorsanız bak Kiki, burayı, Instagram'ı takip et. Düzenli olarak çekilişler geliyor. Her canlı yayın çekiliş, her video çekiliş. Instagram'da da bazı Reels'lerin altında çekilişler yapıyoruz. Bu şekilde ekstradan arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmındaki linke tıklayın. Siteye ulaşın. 2 tane bedava kasanızı alın. Promo kod kısmına geldiğinizde de buraya da CROXI yazdığınızda, uygula dediğinizde bedava bakiye alıyorsun. Ondan sonra geliyorsun bakiye yüklemek istersen de buradan ödeme yöntemini seçtin. Mesela videonun başında Visa'yı seçtim. Başka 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 skinle ödeme var mesela, tamam mı? Abi gördüğün her yere CROXI yaz. Senden tek isteğim bu. Ha, gördüğün her yere CROXI yaz yani. Skin pek de yok galiba da. Kripto nerede ya burada? Ha, kripto da buradaymış. Mesela Litecoin'le yükleme yapacaksın diyelim. Promo kod yerine CROXI yazmayı unutma. Bu şekilde hepinize bol şans diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın. Bay bay.